Arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdogan. İsviçre'den kucak dolusu selamlar olsun arkadaşlar. Bugün günlerden salı, hepinize hayırlı günler, çalışanlara hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Arkadaşlar ben de çalışıyorum tabii, durmak yok. Bu sabah 5'te saat çaldı. Uyandık erkenden, hazırlandık ve kendimizi yollara attık. İş güç İsviçre'de beni tanıyanlar biliyor arkadaşlar. Ben ne yapıyorum? Ben teknisyenim. Neden bunu şimdi söylüyorum? Yeni gelen aboneler var. Sağ olsunlar, hoş geldiler, sefa getirdiler. Ailemiz günden güne büyüyor arkadaşlar. Abone olmadıysanız sizler de abone olursanız, bana destek olursanız tabii ki sevinirim, gurur duyarım. Arkadaşlar Frauenfeld'deyim. Bir müşteride işim vardı. Orada işim bitti. Şimdi buradan Schwarzenbach tarafına doğru gideceğim. Gelin hep beraber gidelim. Ne dersiniz? Frauenfeld'in içinden şöyle bir geçelim. Dört dörtlük. Biraz evvel Lidl'in parkına durdum orada telefonu ayarlamak için. Şimdi buradan sağdan Frauenfeld'in içinden öbür taraftan otobana giriş yaparız. Beraber bakalım, bir de Frauenfeld'e bakalım. Ne dersiniz? Umarım sizin günleriniz de iyi geçiyordur. Keyfiniz yerindedir. Çayınızı kahvenizi hazırlamışsınızdır arkadaşlar. İnşallah keyif yapıyorsunuzdur. Videoları izliyorsunuzdur. Geçen videomda dedim çayınızı kahvenizi hazırlayın. Tabii isteyen de şarap marap şunu bunu içebilir. Onu neden söyledim arkadaşlar? Tekrarlıyorum. Çay kahve dediğimde bir arkadaş bozuk attı. Sana ne ya dedi. Ben dedi istersem dedi rakı içerim, şarap içerim. Onun için ben de öyle dedim. Biraz da şaka olması lazım arkadaşlar. Tabii ondan sonra herkesin kendi özel hayatı. Çay içer, kahve içer, su içer, ne içerse içer tabii ki. Evet arkadaşlar, konumuz zaten o değil. Bakın Frauenfeld'in içine doğru giriş yapıyorum. Shell benzin istasyonları var. Migrolino dükkanından beraber Shell Migros'la beraber işbirliği yapıyor burada İsviçre'de. Migrolino demek yani Migros'un ufağı demek. Her benzinlikte öyle bir ufak bakkal gibi bir satış yeri açmışlar. Yani nereye baksan Migros arkadaşlar. Bu İsviçre'de Migros ile Coop iki O'lan yazılıyor.
Her yerde elleri var, bankaları var, spor stüdyoları var, lokantaları var, otelleri var, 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 bankaları bile var. Evleri var, kiraya veriyorlar. Her türlü her yerden yani para kazanmadıkları yer yok galiba. Her yerde elleri var. Migros ile Coop. Ben şöyle buradan sola sapacağım, ileriden sağa sapacağım ve size Frauenfeld'in tam içinden giriş yapalım. Frauenfeld eski merkezi göstermek istiyorum size. Burada sağ tarafta Mehmet Kebap var. Kebabı lezzetlidir. Tavsiye ederim yani. Buralara gelirseniz çalışmak için, gezmek için artık her nasıl geleceksiniz bilmiyorum. Kebabı lezzetlidir yani, yiyebilirsiniz oradan. Ve bakın evleri görüyorsunuz arkadaşlar. Burası merkezin içine girmiş gibi olduk. Tam ortasında değiliz ama evlerden de belli. Bunlar tabii çok eski evler burada. Ve her seferinde de söylerim, benim gerçekten hoşuma gidiyor. Bu böyle evler benim çok hoşuma gidiyor. Genelde bu eski evlerin odaları da ufacıktır. Yeni evler gibi büyük, yüksek değildir odaları. Genelde ufacıktır. Çok yüksek değildir. Çok çabuk ısınır. Camları yeni binalarla karşılaştırdığımız zaman daha ufaktır. Aradaki farklar bunlar. Frauenfeld arkadaşlar Kanton Thurgau'nun baş şehri oluyor. Ve tam karşıdaki eski bina postane. Postaneydi. Herhalde daha halen postane. Şimdi göreceğiz biraz sonra. Yo, değişmiş. İçine başka bir şirket mi girmiş? Ne girmiş ya? Eskiden postaneydi arkadaşlar. Şimdi Molino olmuş. Molino ne yapıyor bilmiyorum. Göremedim. Bir dahakine onu ben yakından bakarım. Burada tam karşıda Meksiko restorantı vardı. Burada sol tarafta pizzacı var. Pizza Courier Tony. Tony. İtalyan.
Buyur. Geç genç geç. Acelemiz yok. Buyur kardeşim. Evet, bu arada arkadaşlar havalar azıcık azıcık gibi ısındı. Bundan 3-4 gün evvelsi çok çok soğuk oldu. Bayağı sıfırın altına dereceler düştü. Şimdi geceleyin gene düşüyor ama gündüzleri gene 0 derecenin üstüne çıkıyor. Yani o sert soğukluk yok. Bakalım ocağın sonuna da geldik sayılır. Bugün ayın kaçı? Ayın 24'ü. Bakalım Şubat nasıl olacak? Geçen sene Şubat bayağı kış yaptı. Hatta Şubat'ın sonuna kadar böyle ılık mılık geçti havalar. Dedik tamam, bundan sonra ilkbahar gelir, havalar ısınır. Öyle bir kış geldi ki arkadaşlar, öyle bir kar yağdı ki feleğimizi şaşırdık yani. İsviçre'nin havası hiç belli olmaz. Onun için bakalım. Bakalım nasıl olacak bu sene Şubat ayında. Bazıları diyor bundan sonra diyor öyle diyor kötü diyor kış yapmaz diyor. Uf, Audi'ye bak be. Güzel araba yapıyor Audi'ler. Benim hoşuma gidiyor. Yani BMW olmasa bu dünyada herhalde ya Audi kullanırım ya Mercedes kullanırım. Güzel araba yapıyorlar. Evet, nerede kalmıştık? Abi diyorum bak arkadaşlar, bazıları diyor ki İsviçreliler bilhassa ya bu artık bundan sonra kış yapmaz filan. Ama nereden bileceksin ya? Şimdi havalar ısınır 2 hafta 3 hafta, ondan sonra pat gene pat diye buz gibi olur, kar yağar, buz yağar. Allah'ın işi bu. Nereden bilelim ki? Yani benim düşüncem öyle yani. Sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Öyle değil mi yani? Yoksa sizler de düşünüyor musunuz? Bundan sonra doğru dürüst kış gelmez mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Bir de sizin fikrinizi alalım bakalım.
Burada tam karşıda BMW satış yeri var. Arkadaşlar geçen de geldim buraya. Baktım araba yok ya. İsterseniz gelin beraber bir bakalım. Eskiden burada 200-300 tane yeni araba duruyordu. Burada şimdi biraz sonra göstereceğim size. Buralar araba doluydu ve yine de yok yani. Eskisi gibi araba yok. Yeni araba maalesef gelmiyor. İsviçre'de araba kıtlığı var. Yani yeni araba kıtlığı var. İkinci el araba fiyatları da tabii onun için biraz yükseldi. Bakın arkadaşlar burada bu galerinin sağ tarafında ta arkaya kadar hep yeni arabalar vardı. Yer almıyordu buraları. Ama şimdi bir içeride var, dışarıda şu iki tane yeni var. Bu öbür gördükleriniz hepsi ikinci el arkadaşlar. Belki arkada vardır. Bunlar hep ikinci el. M8. Bunlar da ikinci el. Şunlar yeni olabilir. Şu ilk üçü, öbürkünler, şunlar yeni olabilir. Evet. Ama eskiden buraları arkadaşlar yani yer almıyordu. Gördüğünüz gibi dört dörtlük araba yok. Burada aşağı doğru var. Bunlar da sağ tarafta aşağı doğru var. Onlar da arkadaşlar ikinci el. Yani İsviçre'de ne bileyim ama araba kıtlığı var ha. Ve ikinci el arabalar değer kazandı. Araba gelmediği için değer kazandı. Benim X5'i tam zamanında almışım. Sıla Yolu arabamı tam zamanında almışım. Yoksa Sıla Yolu arabası şimdi aynı arabayı tabii ki aynı fiyatı da alırdım. Ama kilometresi çok yüksek olurdu. Öyle olurdu tabii ki. Yani şimdi satmaya kalksam aynı paraya satabilirim. Çünkü araba yok, X5 yok. Yeni ısmarladın mı bir seneden uzun sürüyor arabanın gelmesi. Yani senin eline gelmesi. Bizim şirket bu Volkswagen VW kedileri 20 tane ısmarladılar. 2 seneden fazla sürdü gelene kadar. Hatta 20'sini de alamadılar. 16 tane geldi. Daha 4 tane açıkta var. O 4 taneyi daha halen bekliyorlar. Yani az kalsın 3 sene olacak. Ve tam istediğimiz gibi gelmedi arkadaşlar. Yani bazı yeri krom olacaktı. Şimdi siyah olarak geldi filan. Sonunda şirket dedi tamam dedi, öyle olsun dedi, fark etmez dedi. Şu özelliği yok, bu özelliği yok. Öyle geldi, öyle aldık sonunda.
Yani ne dersek diyelim, yeni araba gelmiyor. Arkadaşlar yeni araba gelmiyor. Neden? Artık Çin'den bazı çipler gelmiyormuş, bazı elektronik şeyler gelmiyormuş. Onun için arabayı bitiremiyorlar. Yani montajını dört dörtlük bitiremiyorlar. Ve ben buradan Frauenfeld otobanına çıkıyorum arkadaşlar. Arkamızda Kreuzlingen var, Almanya var. Ve buradan şimdi Zürih'e doğru yol alıyoruz. Buraları bilmeyenler, tanımayanlar. Bakalım buradan kaç kilometreymiş? Zürih 40 kilometre, Schaffhausen 33 kilometre, Winterthur 13 kilometreymiş. İleride bir dinlenme yeri var. Tabelası geliyor. Orada durup videoyu kapatayım arkadaşlar ve ondan sonra YouTube'a yavaş yavaş yüklemeye başlayayım. Tabii o da bir zaman sürüyor. Ondan sonra da videoyu bugün size inşallah yayına verebilirim. Evet arkadaşlar, bu görüntülerle hepinize İsviçre'den kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Sizler de herhangi bir isteğiniz varsa bana yorumlarda tabii ki yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar çekim yaparım. Hepinize hayırlı günler olsun, hayırlı işler, bol kazançlar olsun. Kucak dolusu selamlar. En sonunda ne diyorum? Sağlık, sağlık en mühimi. Sağlıklı kalın, benimle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Murat.